Bak.
O ne Taner?
E bir şey diyeceğim. Senin bugün doktor kontrolün vardı. Biz nasıl atladık?
Ya sen benim doktor kontrolüm için alarm mı kuruyorsun?
Evet kuruyorum tabii. Kuruyorum. Ben daha bir sürü şey için alarm kuruyorum. Bak söyleyeyim gel sen bak gel bakayım.
Çocuğun yanında <laughs> hayatım sokak ortasında. Ne?
Lafınızı balla bölüyorum ama randevuya geç kalacağız hadi.
Haklı çocuk.
Yok yok almayız ya almayız. Ben Selma dozumu aldım günlük yetişiriz.
Aynı Selma annemin burnu gibi.
Öyle tabii oğlum öyle. Annesi gibi fındık burunlu bir dünya güzeli olacak belli.
Ama sanki biraz abisini de andırıyor ha.
Andırıyor mu gerçekten?
Andırıyor tabii bak. Andırıyor andırıyor.
Hadi göster ne göstereceksin.
Üç, iki, bir. Aç bakalım. Sürpriz.